Arkadaşlar merhaba. Bugün 5 Şubat Çarşamba. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi ilk haber CVK Maden'in arkadaşlar. CVK Maden'in bedelsiz sermaye artırımı var. Burada bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi açıklandı arkadaşlar. 6 Şubat 2025, yani yarın süreç başlıyor. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %3233.33 arkadaşlar. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı 1 milyar 358 milyon TL. Büyük bir bedelsiz sermaye artırımı oluyor. Mevcut sermayesi 42 milyondan 1 milyar 400 milyon TL'ye çıkacak. CVK Maden İşletmeleri Sanayi ve Ticaret AŞ'de takvim netleşti. Ödeme tarihi, yani hesaplara yatacağı tarihte 10 Şubat 2025 arkadaşlar. Bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi 6 Şubat 2025. Şirketimiz pay sahiplerine bedelsiz pay olarak bu tarihte dağıtılmaya başlanacaktır denmiş. Ve diğer haber Otokar'ın arkadaşlar. Otokar finansallarını açıklayacağı tarihle alakalı bir güncelleme yaptı. Otokar finansallarını 5 Şubat'ta açıklayacakmış arkadaşlar. Devam eden çalışmalar nedeniyle 5 Şubat 2025 olarak bu tarih güncellenmiş. Yani bugün muhtemelen piyasa kapanışının ardından Otokar'ın finansalları açıklanacaktır. Diğer haberde arkadaşlar Yeo Teknoloji'nin yeni iş ilişkisi haberi. Burada da açıklama şöyle. Şirketimiz ile Doğuş Grubu şirketleri arasında Türkiye'de kurulacak 6 farklı güneş enerjisi santrallerinin mühendislik, tedarik ve yapım işlerini kapsayan toplam 4.882.651 dolar tutarında anahtar teslim EPC sözleşmeleri imzalanmıştır. 300'ün üzerindeki şirketi ve 4 kıtada 38 farklı ülkede 22.000 çalışanı ile otomotiv, inşaat, medya, yeme içme, turizm, perakende, gayrimenkul, enerji ve teknoloji olmak üzere çok farklı dinamiklere sahip 8 sektörde faaliyet gösteren Doğuş grubunun mevcut yeşil enerji kullanımını destekleyerek karbonsuzlaştırma stratejisine önemli katkılar yapacak olan projeler ile enerji tüketiminin önemli bir bölümünün yeşil enerjiden karşılanması sağlanacaktır denmiş arkadaşlar. 4.882.000 dolar anahtar teslim EPC sözleşmesi imzalamışlar.
Sırayla bu hisselere bakalım arkadaşlar. Bugün nasıl fiyatlanıyorlar? Leo Teknoloji bugün %1.9 düşüşte 54 TL 15 kuruştan fiyatlanıyor. YOTG'de zirve Eylül 2023'te 76 TL'yi görmüş ise bugün 54 TL'den fiyatlanıyor. CVK Maden'e bakalım. CVK Maden'de 317 TL'den fiyatlanıyor. %1,5 bugün yükselişte arkadaşlar. Yani hisse 588'leri görmüş. Mayıs 2024 sonra Ağustos 2024'te 588'leri görmüş. Şu anda 317 TL'den fiyatlanıyor. Bir de Otokar'a bakalım. Otokar'da bugün %0.8 düşüşte 399 TL 25 kuruştan fiyatlanıyor arkadaşlar. Otokar'da 675'leri görmüş. 1 Temmuz 2024. Şu anda bayağı bir düşürmüşler. Yani sanayi grubu faizlerin yüksek olduğu dönemde çok çok etkilendi. 219 gün geçmiş ve %41 hisse zirveden düşük vaziyette. Şu anda saat daha 11 arkadaşlar. BIST Ticaret Endeksi %0.6 yükselişte, madencilik %0.5 yükselişte, gıda içecek %0.1 yükselişte, bankalarda %0.07 yükselişte, çoğunluğu düşüşte endekslerin. Teknoloji endeksi %1.3 düşüşte, spor %1.1, bilişim %1.1, iletişim %1.1, menkul kıymet %1 düşüşte. Tüm hisseler bazında en fazla yükselenlerde Verus var, %7 yükselmiş. Bigen %6.5, SerNT %6.4, Birikim Varlık Yönetimi %6.3, Adza Gayrimenkul %6.2, Sekur %5.4, Bevesan %5 yükselmiş. En fazla düşenlerde İhlas %5.9 düşmüş, Ray Sigorta %5.8, Datagate Bilgisayar %4.8 düşmüş, TSKB %4.7, İhlas Gayrimenkul %4.5 düşüşte. En fazla işlem gören hisselerde Türk Hava Yolları birinci sırada 1.7 milyar işlem hacmi var. Türk Hava Yolları %0.3 düşüşte. İş Bankası'ndaki işlem hacmi 1.5 milyar. Hisse %1.1 yükselişte. Ak Bankası 815 milyon işlem hacmi %0.08 düşüşte. Yapı Kredi Bankası %0.07 yükselişte 814 milyon işlem hacmi. Koç Holding 791 milyon işlem hacmi var. Burada BİMAS %1.5 yükselişte. Anadolu Efes %2.3 yükselişte arkadaşlar. Evet, şu anda durum böyle. Saat 11 dediğim gibi şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.